Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kuşlara bir banyo ziyafeti yapayım dedim. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Allah, kuşa bak. Gel, gel. Gel. Neydi ya bu, kara göz müydü? Bak ben e, görüyorum ama yok. Neyse. Az yer aşağıdaydım ben aslında. E, çütleri yemliyordum. O kuşu yine fark ettim. Dama çıktım şimdi, bir kuşları çimdireyim dedim. Yine şansa şimdi geçti. Garip kuş yani belli. Bu arada bizim bir sırrımız da artık uçmaya başladı çok şükür. Yani biraz o da hantal aslında, yani ham. O da erkeği gibi ilk başta biraz uçken e, zorluyor bizi açıkçası. Ama uçumu da güzel. Uçunca güzel uçuyor. O da bir haftaya kadar tam düzelir. Uçumu falan düzelir. O kuşumuz da bir hastalık atlattı. Ondan dolayı biraz daha kötü uçuyor yani, öyle söyleyeyim. Hava güzel, güneşli bir hava var. Ben de kuşları bir çimdireyim istedim. Ama maalesef elma sirke almayı yine unuttum. Elma sirkesi normal saf suyla şu an çimiyorlar. Zaten suyuna bak nasıl bembeyaz oldu suları. Kuşun hep kepeği bu. Keşke elma sirkesi olsaydı daha güzel olurdu. En azından kuş içse de hem biraz vitamin oluyor yani, öyle kuşa destek oluyor, öyle söyleyeyim. Elma sirkesi kuşa iyi gelir. Hem de sularından koyduğun zaman üstündeki biti böceği falan temizliyor yani. Neyse sağlık olsun, ben o kuşa bir bakayım hele. Ya o kuş gitti büyük ihtimal, orada kuşçuya yem olacak. Yani kara göze benziyordu. Ben kara göze benzettim ama tam emin değilim. Böyle açık bir çakmaklılığı vardı. Ben kara göz gibi gördüm o kuşu. Garip yani, belli kuş. Maalesef yedi sekiz tane yok. dokuz hatta mısırıyla birlikte on tane uçanımız var. Kaynağa gelmedi. Keşke gelseydi. En azından bir videoda kaçak da yakalardık.
Bu arada arkadaşlar bir önceki videomda sizlere göstermiştim. Kırmızı alacağım hastaydı. Maalesef arkadaşlar bu kuşu kaybettik. Yani ağzı dediğim gibi acayip bir yara olmuştu. Bildiğiniz böyle sapsarı, yani boğaz kanseri de herhalde. Sapsarı ve kanlı gibiydi böyle. Biz temizlemeye çalıştık onu. Vitamin falan da verdik ama boş kuş. iki üç gün içinde zaten belliydi gideceği. Fazla yaşamadı zaten. üç gün, üç gün mü dört gün hasta olduktan üç dört gün sonra maalesef öldü zaten. Bu kuş da Ömer kardeşim seviyordu. Hatta bayağı bir benden çok o üzüldü yani, öyle söyleyeyim. Bu kuşu peşen yapacağım diyordu. Ama maalesef olmadı mı olmuyor. Kısmetimizde yokmuş yani o kuş. Bize de bayağı bir hizmet etti. Hiçbir e, hata yapmadı öyle söyleyeyim yani. iki üç kere töküşe götürdük. Onda da geldi. Uçarken de bizi zorlamadı. Ben o kuşu köyden getirmiştim. Köy kuşuydu. Onunla birlikte yani dört beş tane sayabileceğim kuş var. Toplu bir şekilde getirdim. Hepsi bende uçtu. Bir maalesef onu kaybettik. Sağlık olsun. Arkadaşlar ben suyu bir kapatayım. Ee, geliyorum. Suyu kapattım. Ya bu gök de sanki biraz böyle e, durgun gibime geliyor. iki üç gündür böyle onda da bir durgunluk var sanki. Tam emin olamadım. Hareketlerine bakıyorum bazen e, düzgün, normal, hiçbir sıkıntı yok. Ama bazen de böyle çok durgun, düşünceli gibi. İnşallah onu da kaybetmeyiz. Onu da yuvaya koyunca bir kontrol edeyim bakayım. E, herhangi bir sıkıntı var mı boğazında falan. Varsa en azından yine önlemimizi alalım. Öbür kuşları da bulaştırmasın. Tabii inşallah öyle bir şey yoktur. Yani öyle bir şey varsa büyük ihtimal e, çok kuşa e, bulaşmış olabilir ya da e, bulaşır. İnşallah sıkıntı olmaz. Bu arada arkadaşlar e, aşağıdaki e, yavrularım artık yeme düşmüş. Yemiyorlar. Hiçbir sıkıntı yok yemelerinde. Hatta yani bir on gündür diyebilirim ki yeme düşen de var. Yeni iki üç gündür yeme düşen de var. Onları e, yukarı çıkarsam mı çıkarmasam mı henüz karar veremedim. Anne babası da halen e, besliyor. Yani aşağıda kalıp biraz daha gelişimini tamamlasın mı yoksa yukarıya çıkartıp yukarıya çıkartım e, damı alışsın mı? Yani dama alışsınlar mı? Şimdiden damı çözsünler mi? Örnek vereyim şu ala, yani bu kırmızı alaca bango gibi kuşumuz.
Hemen hemen diyebilirim ki bir aydır damda uçurmuyorum. Henüz zorlamadım. Kendi haline bırakmışım. Bir iki defa denedim. Uçmadı kuş. Buradan uçuruyorum, aşağıya iniyor, yan dama iniyor falan. Onun için e, şu an zorlamıyorum onu. Kendi haline bırakmışım. Ama kuş sağlıklı, hiçbir sıkıntımız yok onunla ilgili çok şükür. Aşağıdaki kuşlarda dediğim gibi karar veremedim. Normalde salma yapmayı düşünüyorum yani şu e, kümesimizin üst tarafına. Şuraya bir salma yapacaktım. Ama henüz e, malzemeleri almadım. Onun için salmayı biraz bekletiyorum. Yani normalde salmayı alsaydım iyi olurdu. Kuşları salmaya koyacaktım. İşte öbür içerideki kafesten oraya geçmeleri için bir e, firketi kıracaktım. Kuşlar kendi kendine oradan girip çıkacaklardı ama henüz bu dediğimi yapamadım. Aşağıda bekletsem bu sefer e, kuşlar uçmaya başladı. Şu şekilde uçmaya başladı yani. Oradaki yüksek yerlere e, zıplamaya başladılar. Yüksek yerlere uçmaya başladılar. Yani artık kanat egzersizleri yapıyorlar. Buraya getirsem en azından burada e, sevkiye falan çıkıp etrafı keşfetseler daha iyi bir iyi gibi. Siz de e, yorum, yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Çıkartayım mı çıkarmayayım mı? Dediğim gibi ama yeme düşmüşler yani. Bir iki tane var şüpheli. O da onlara göre herhalde bir hafta on gün küçüktür ama yine de yemiyorlar. Onları belki çıkarmazsam onlar kalır. Diğer beş taneyi kesin. Yok beş tane miydi? Yani dört beş taneyi kesin çıkarmayı düşünüyorum. Bu siyahımızın da e, kanadı çıkmak üzere. Yani bir baş feki kalmış. Yine kuşu kendi haline bırakmışım yani öyle söyleyeyim. Önceden olsa <laughs> şimdi bayrağı almış kuşu kovalıyordum açıkçası. Ama artık öyle yapmıyorum yani kuş biraz kendi haline bırakıyorum. Kendine güveni olunca kanadına e, güvenirse işte kanadı güçlü olursa zaten kendisi sevkiye falan çıkıp uçmaya başlar. O kanadının farkında yani öyle söyleyeyim. Sadece biraz zaman tanıyorum. Suya bakın, su nasıl oldu arkadaşlar. Su bembeyaz. Bak. Üstündeki kepek hep bunlar işte toz, kepek. Ya kuşlarda bit olduğunu sanmıyorum. Bit yoktur bence kuşlarımda. Ama tabii kepek, toz falan illaki oluyor yani. Gidelim. Aha. Gel. Maşallah. Kuşa gel demem ya, kuş ortadan kayboldu. Aha geliyor valla. Gel gel.
Gel gel. Çok hoş bir çakmaklı alaca. Hı. Kayboldu. Ya orada arsaya indi ya da orada depoya falan indi. Çakmaklı alacadı valla. Gez yavru bir kuştu galiba ama. Neyse sağlık olsun bugün. Kuş geziyor. Ben de birazdan kuşlarım çimde bir üstündeki suları atsınlar. Hele bir kuş bakayım hele. İnşallah denk falan gelirse bir tane indiririz. İndirebilirsek de güzel olur tabi. Yani en son galiba şey yakalamıştım. Ee, yalan olmasın. Bozum yakalamıştım. O bir tane gögümü yakaladım. Zaten boz gitti. Mısır'ıyla birlikte atılmaya gitti. Öyle kaldı. Arkadaşlar ezan okuyordu diye e, videoyu kestim. O sırada videoyu kestiğim sırada bir tane kuş geldi arkadaşlar. Bakın şöyle e, size göstereyim. Gözüküyor mu? Bakayım. Bakın şu siyah olan var ya arkadaşlar. Bir tane kuş geldi, kaynak yaptım. Bir baktım geldi oraya indi. Siyah baska gibi. Bizim siyahımız nerede? Hah. Şunun gibi. Kafası beyaz. Ee, şu an buraya bakıyor ama atlar mı atlamaz mı bilmiyorum. Valla budur. on dakikalık video çekeyim dedim. üç tane kaçak geldi maşallah. Ama tabi sadece gördük yani, öyle söyleyeyim. Ama üçüsü de garipti diyebilirim yani. Zaten bir tanesi de budur. Hemen tepemizde. Kısmet. Şöyle ben bir yuvanın üzerine yine yem atayım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, şarjım da az. Yani bu kuş gelirse videoya devam ederim. Gelmezse de bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.